Aynı zamanda benden başka insanlar da olacak burada. Onlar da içerikleriyle katkı verecekler.
Fatih Portakal ekranlara geri dönüyor. Yayın tarihini açıkladı. Fox TV'den ayrıldıktan sonra Ege'deki evine yerleşen Fatih Portakal, sosyal medya hesabından ekranlara geri döneceğini açıkladı. Portakal programını "Geleneksel mi, dijital mi? Kendimin patronu olmak her zaman tercihim, nedenim. Tabii ki YouTube 3 Ekim 11:30'u not ediniz, abone olunuz" notuyla Twitter hesabından duyurdu. Fatih Portakal videoda şu ifadeleri kullandı. 3 Ekim pazartesiden itibaren 11:30'da hafta içi her gün sözün özüyle aslında net bir ifade sizlerin karşısında olacağım. Türkiye'yi ve dünyayı sizlerle anlamaya ve anlamlandırmaya çalışacağım. Daha özgür bir ortamda paylaşımlar yapacağız. Tabii yayın ilkelerini unutmayarak yayınlar yapacağız. Aynı zamanda benden başka insanlar da olacak ve içerik üretecekler ifadelerini kullandı.
3 Ekim pazartesiden itibaren saat 11:30'da hafta içi her gün sözün özüyle aslında net bir ifade sizlerin karşısında olacağım. Yani dünyayı, Türkiye'yi anlamaya çalışacağız, anlamlandırmaya çalışacağız. Daha özgür bir ortamda paylaşımlar yapacağız. Ve tabii ki yayın ilkeleri temelinde yapacağız bunları. Aynı zamanda benden başka insanlar da olacak burada. Onlar da içerikleriyle katkı verecekler. Fatih Portakal TV YouTube kanalında. Yani anlayacağınız arkadaşlar, biz dijital ortamda, YouTube ortamında minik bir dijital TV'yi hayata geçirmeye çalışıyoruz. Onu gerçekleştirmeye çalışacağız. Göreceğiz bakalım başarılı olacağız mı, olmayacağız mı? Zaman her şeyi
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.